Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün iki tane bilgisayar topladık. Bunlardan bahsedeceğiz. Monitörlerimizi de aldık. Acer. Hani uygun fiyatlı. Biz bunları iş için topladığımız için hani ona göre sistem gereksinimlerini ayarladık. Fakat oyun içinde kullanılabilir bilgisayarlar. Çok güzel de oyun yönetir hani. Ekran kartı olarak birisinde 1070 var.
Bir şey, RX 570.
Pardon, RX 570. 1070 nereden çıktı? <laughs> RX 570, diğerinde 580 var. Fiyatlarını şöyle gösterelim. Ondan sonra hani merak edeceksiniz çünkü. Bir tanesinin fiyatı bakın şöyle 4500 TL'ye yakın bir fiyat. 4483 TL. Diğeri ise toplam fiyatı 4350 TL'ymiş. Yani ortalama 4400 TL fiyat bandında bilgisayarlar var. Şimdi gelelim özelliklerine. Biz bunları kendimiz topladık. Hani birisini İtopya'dan, diğerini İnce Hesap'tan.
İnce hesap.
Zaten şöyle siteleri de gösterelim. Bakın şu birincisi İnce Hesap, diğerini İtopya'dan topladık. Biz sürekli bilgisayar topluyoruz. Belki hani şirkette hani 150-200 tane bilgisayar varsa 50 tanesi toplamadır. Farklı özelliklerde, farklı konfigürasyonlarda adamın yapacağı işe göre topluyoruz. Bunları kullanacaklar.
İhtiyaca göre şey yaptık. Sistem
Sistem parçaları da şöyle gösterelim. Yani biz de bunları kullanacak adamlar gemiyi hani 3 boyutlu modelleyecek adamlar, Aveva programlarıyla, AutoCAD kullanacak adamlar. Ama AutoCAD üzerinde değil de farklı bir programda sistem gereksinimi de bayağı istiyor. Normalde hani iş istasyonu olacaktı bu bilgisayarlar. Biz dedik ki böyle toplayalım. Çalıştırdı, hiç gerek kalmadı.
Aynen.
Aveva için güzel bir sistem topladık. Ama normalde bunlarda Quadro serisi ekran kartı.
Hani Nvidia'nın Quadro serisinden istiyor ama biz aynen
Çok pahalıydı onlar da, 3000 TL falan de. Biz de baktık bunda çalışıyor. Bir tane toplama bilgisayarımız vardı. Dedik ki hani yaklaşık bize 15.000 ya da 20.000 lira iş istasyonuna vermektense 5.000 liraya toplayalım dedik.
5000 TL.
Ve topladık. Şöyle bir bakın, Armor serisi. Armor bu arada zırh demek. MSI'nin üretmiş olduğu Radeon RX 580 ve 570 bu
8 GB kapasiteye sahip ikisi de.
evet. 8 GB 256 bit. Bunlar ekran kartlarımız kullandığımız. Bakın iki tane de anakart var. Bir tanesi Bazooka. İkisi de yine MSI'nin. Bazooka B450M, diğeri A320M Pro Edition herhalde E serisi.
A320 Pro. Evet.
AM4 yazıyor. Bu da AM4 soket. Bu soketiyle alakalı.
AMD'nin soket.
RAM'ler ise bakın 8 GB. Birisinde Hyper kullandık. Diğerinde ADATA kullandık. ADATA'da artısı 3000 MHz olması. Bu 2400 herhalde. Pardon, hepsi 3.
Yok, o da ikisi de 3000 MHz.
Fiyat farkı var sadece.
Hani biraz fiyat farkı var.
SSD olarak ikisinde de Samsung'un SSD'sini tercih ettik. Farklı da alabilirsiniz. Yine ADATA da alabilirsiniz.
Veya James Tank alırız. Onlar daha ucuz oluyor.
Hatta James Tankey bayağı ucuz ya buna göre.
Yani ama yani kalite olarak dersen Samsung en iyi SSD üreticisi diyebiliriz yani. Samsung
İşlemci olarak Ryzen tercih ettik.
yani Ryzen 5 2600 XT Ryzen 5'in
2600 serisi. Şöyle gösterelim.
6 çekirdek, 12 thread bir işlemci. Normalde 3.4'te çalışıyor. 3.4 GHz'de çalışıyor. Turbo ile birlikte 3.9 GHz'e kadar çıkabiliyor. Overclock yapabilirsiniz yani yapmak isterseniz.
Cooler Master'ın kasasında şey yoktu bakın şu kasada. Güç kaynağı yoktu UPS.
Aynen. Ona ayrıyetten. Yok.
Ayrıca aldık.
Bunda vardı. Diğerinde yok. Power Boost kasamızda yok. Bunu Cooler Master'ın şeyini aldık. Bunun sabit kendisi içinden çıkıyor. 500 volt 80 Plus sertifikaya sahip bir adet güç kaynağı var içinde. Bunu ayrıyetten aldık. Bunda yoktu çünkü. Yani bu kasanın toplam fiyatı güç kaynağı birlikte 500 TL gibi bir şey ediyor. Bu da aynı şekilde 500 TL lira falan yapıyor. Yani biraz tasarım farkı var o kadar.
Ütopya'dan topladığımız hangisiydi?
İtopya'dan bunu topladık. Power Boost olan X53 model kasaya sahip.
Bunu toplamıştım, tamam. RX 580 takmışız herhalde ona. Büyük olana.
Aynen, RX 580 var.
Yani ekran kartlarını şimdi karşılaştırma yapalım. Siz kendinize göre artık yine toplarsınız. Muhtemelen ekran kartı, işlemci benzer işlemci ekran kartı kullanacaksınızdır. Kasada biraz farklı tercihlere yönelebilirsiniz. Bizim burada şimdi tercihlerimize bakalım. Şu kasa, öncelikle kasalardan gidelim. Burada Cooler Master kullandık. Cooler Master 600 TL ve güç kaynağı içinde çıkıyor. Burada ise ne kullanmıştık Hakan? Neydi?
Power Boost X53 modelini kullandık. İçinde güç kaynağı yok işte, biz ayrıyetten aldık. 600 voltluk bir tane güç kaynağı aldık.
Power Boost daha ucuzmuş ama kasa olarak.
Aynen, Power Boost. Aynen.
Cooler Master yerine Power Boost tercih edip güç kaynağı alabilirsiniz. Güç kaynağı ne kadarmış?
Onun da fiyatı 200, 214 TL.
Ha, burada.
Uygun fiyat, o da iyiymiş.
Yani toplamda ne yapıyor güç kaynağı ile Cooler Master'ın?
500 TL falan, 500 TL yapıyor.
Aynen 500 TL yapıyor. 600 TL vermek yerine hani şu kasa daha güzel çünkü şık, bakın şuradan ledlerini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bir tuş var. Basıyorsunuz. Bakın kırmızı yanıyor.
Disco'yu çeviriyor. Şöyle göstereyim.
Bas Hakan. Kırmızı, yeşil.
Nefes alma efekti var. Sonra RGB var. Yavaş modda var. Slow modda. Şu an hızlı geçiyor. Şöyle yaparsak yavaş yavaş geçiyor.
Arkadaşlar burada Cooler Master'ı kullandığımız kasa hani daha bir şık Cooler Master'da. Hani cool değil mi?
Yani kullan geliyor.
Gerçi su...
Cooler Master'ın kasaları oldukça iyi oluyor. Sıvı soğutmaları var yani, oldukça iyi. İyi bir markadır Cooler Master. Tercih edebilirsiniz yani. Power Boost'ta da ucuz olduğu için tercih ettik. Yani tasarım da kötü değil yani de. Yani ben olsam Cooler Master alırım. Başka neler var işte. Özellikle şöyle bir bakalım.
İkisi de Cooler Master ama.
Yok, bu Power Boost. Bunun güç kaynağı şeyde. Cooler Master'ın da.
Ha tamam, güç kaynağı Cooler Master'mış.
Ha, güç kaynağı farklı.
Şurada bakalım. 600 watt. Ha, Power Boost'muş, doğru.
Kasamız Power Boost, güç kaynağımız Cooler Master. Bu da sadece Cooler Master.
Cooler Master şık duruyor ama Power Boost'un da bu efektleri falan çok güzel.
Aynen, şıklı mışıklı. Hadi, almak isteyenler için.
Yani kasa tercihini ona göre yapın. Biraz daha büyüklüğüne de bakın şöyle. Büyüklüğünü de gösterelim. Bu arada monitörlere de değineyim geçmeden önce. 600 liraya aldık bakın şu monitörleri. Acer'ın çok ince, ultra ince.
500 TL uygun fiyat.
510 TL, 610 TL'ydi.
Ya 500. 600 mü? Ha.
Şu an 610 TL alabilirsiniz. 23 inç, 24 değil, onu da söyleyeyim. HDMI çıkışı var. IPS ekrana sahip. Gayet ince, şık bir ekran. Bunu da tercih edebilirsiniz. Acer 23 inç monitör yazınca direkt muhtemelen bu çıkar. Modelini şimdi hatırlayamadım. Ayrı aldık, farklı. N11'den almıştık bunları da.
Şimdi işlemcilerden başlayalım. İşlemci olarak hani işlemci bilgisayarın en önemli bileşenlerden bir tanesi. Kullandığımız işlemci bakın AMD Ryzen 5 2600 serisi. 919 MB ön belleğe sahip. Overclock destekliyor herhalde.
Overclock yapabilirsiniz.
Anakart da destekliyor zaten bunu. Onun dışında hani bir tanesi
65 watt güç tüketiyor. Tabii fiyatı var. Yani uygun olduğu için aldık yani normal Intel alsaydık bayağı pahalıydı. 8700K falan alsaydık 3000 TL'den başlıyor. Biz onun için AMD tercih ettik uygun fiyatlı olduğu için. İşimizi yeterli görecek.
burada birinde 1295 vermişken diğerinde 1231 TL vermişiz. Yani İtopya'da işlemciyi daha ucuz alabilirsiniz. En şeye göre, ince hesaba göre. Onun dışında <clears throat> şey olarak SSD olarak Samsung kullandık. 250 GB. İtopya'da 236 lirayken SSD'miz burada 800 283 TL.
280 83 TL. İnce hesapta daha uygun. İnce hesapta daha uygun fiyat aldık.
Hayır, 280 TL ama 236 TL.
280 TL, 50 TL.
İtopya'da daha uygun.
Aynı İtopya'da daha uygun.
İtopya'da bu da daha uygun. Yani İtopya hem şu an işlemci de uygun hem de RAM'de daha uygun fiyat olduğunu gördük.
Aynen.
Yani bunu o kadar toplarken dikkat etmemiştik. Gelelim anakarta gelelim.
Anakart şeyi tercih etmiş bunda. A320M Pro serisinde.
Ha, burada fark var.
Aynen.
Evet, MSI.
Fiyat farkı var bayağı yani bunda.
Burada tercih ettiğimiz anakart MSI'nin Pro serisi A320M 300 lira, 310 lira. Burada ise MSI'nin Bazooka serisi.
Evet.
Burada da İtopya uygun ama arada fark var. Bu anakartta sizin işinizi görecektir.
Aynen öyle.
Onun dışında kasalar farklıydı bildiğiniz üzere. Burada
Cooler Master'ın güç kaynağını kullandık. Kasa olarak da PowerBoost X53 modelini kullandık.
ikisi toplamda 500 lira falan yapıyor.
Aynen öyle. Burada da
Burada da toplam kasa güç kaynağıyla beraber 600 lira.
600 TL.
Ama burada 600 watt, burada 500 watt.
Aynen.
Bu kasa şıklığı itibariyle seçilebilir. Şu kasa gördüğünüz gibi.
Ön tarafını göstereceğiz.
Şöyle ön taraflarını da gösterelim.
Şöyle bir ham var. 12 santimlik. Mavi renkte yanıyor. Dediğim kadarıyla farklı renklerde yanabiliyor ama daha tam olarak test edemedik. Arkası da böyle.
RAM'ler kaldı.
Yani RAM olarak da bunda şey kullandık. Adata'nın XPG RAM'lerini kullandık. 3000 MHz CL16 değerlerine sahip. 280 TL. Diğer sistemde de şeyi kullandık. Kingston HyperX 8 GB kullandık. O da CL15 değerine sahip. Bu da 400 TL. Arada bir yaklaşık 200 TL gibi, 150 TL gibi fiyat farkı var. Yani alacaksınız İtopya'dan daha uygun fiyat alabilirsiniz. Sonra ekran kartı olarak ise MSI'nin RX 580 modelini kullandık. 8 GB DDR5, GDDR5.
Şimdi burada MSI RX 580 kullanmışız ve daha ucuza gelmiş bakın.
Aynen.
Yani yakın gelmiş. Şurada fiyat. Diğer kullandığımız ekran kartı ise RX 570. O da 1283 TL.
O değil de ben az önce yanlış bakmışım. Şunu fark ettim. Az önce işlemcilere Ryzen 5 2600 burada 1230 TL iken buradaki fiyatına baksana ne kadar daha uygun.
Nerede? Şurada bir, ha, aynen.
Şurada. Ütopya'dan çok daha ucuza gelmiş bize, baksana.
150 TL. 1200.
İşlemcide bakın yani Ütopya'dan çok daha uygun bilgisayar toplayabilirsiniz, onu söyleyelim.
Aynen öyle.
Bakın aynı işlemci Ütopya'da 1060 lirayken burada 1230 lira. Yani arada yaklaşık 1060
160 lira falan fark var.
160 liraya yakın bir fark var. Hani 150 liranın üstünde olması zaten farkın bayağı büyük olduğunu gösteriyor. 150 TL iyi para. Bir de bakın burada MSI'nin RX 580 kullanmıştık. 8 GB DDR5 256 bit şu kasada. Burada 570 kullandık ve aynı fiyat. Bakın burada ne kadar?
1200 TL. 95 TL.
1295 TL iken hani 1300 lira diyelim, burada 20 liraya yakın fark var.
10 lira bir fark var. 15-20 lira bir fark var.
10 liralık bir fark var. Ama burada RX 570 kullandık. Yani şu kasada RX 500 kullandık. Burada RX 580. Yani sen toplayanlara ne öneriyorsun Hakan?
RX 580 alması daha iyi ama mesela RX 570'in 4 GB'lık modelleri de var. Şimdi ona göre bakarsak şimdi RX 570 daha uygun fiyata gelebiliyor aslında. Biz 8 GB'lık model tercih ettiğimiz için biraz fiyatı yüksek.
Hı hı.
Yani alacak olursam 580 alırım, daha iyi olur.
Ütopya'dan topla diyorsun Hakan sen.
Aynen öyle.
Biz bir de ince hesapta şeyi kullandık. Bilgisayar toplama sihirbazını kullandık.
Sihirbazın aynen.
Burada sanırım hazır sistemlere bakmıştık.
Aynen hazır sistem olması gerekiyordu.
Yine zaten PC hocası veya Donanım Arşivi gibi kanallarda
Donanım var. Sistemlere bakabilirsiniz orada.
hazır sistemlere bakabilirsiniz yine. Ama önerim hani burada şu fiyatlara dikkat edin. Çok daha ucuza 4000 liraya çok güzel bir bilgisayar toplayabilirsiniz.
Aynen öyle.
Yani söyleyeceğim o. Çünkü işlemci olarak ince hesap geçirmiş Ütopya'ya göre.
Aynen öyle.
Şöyle son kez bir özetleyip ondan sonra videoyu bitireceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar burada Ütopya'da işlemciden bir kere adamlar bize geçirmiş. Burada 1060 TL iken AMD Ryzen R5 2600 1050 lirayken burada 1230 TL.
1200 TL. Aynen öyle.
Burada bir kere ince hesap geçiriyor. Bunu söyleyelim. Ütopya'dan daha uyguna toplayabilirsiniz. Onun dışında ekran kartında RX 580'i 1300 liraya İtopya bize verirken burada
570.
570'i yine 10 lira daha düşük fiyatta vermiş bize.
Yakın fiyat.
Yani 580 arasında %10 %20'ye yakın farklar var arasında.
Aynen öyle.
Onun dışında İtopya'dan daha uyguna kasa alabilirsiniz. Hem de 600 watt. Cooler Master'ın
Şey güç kaynağı birlikte 500 TL.
güç kaynağıyla beraber 500 TL'yi toplayabilirsiniz.
Uygun fiyatta bayağı, bayağı bir şey.
Cooler Master hani güç kaynağı olarak hani şuradaki güç kaynağına göre daha iyi bir güç kaynağı kullanmış. Şurada.
Aynen öyle.
Onun dışında kasa, bu kasa daha şık duruyor. Bu kasayı tercih edebilirsiniz. Zaten gördüğünüz önden de gösterdik. Şöyle bu kasanın ön tarafı. Şu kasanın da ön tarafını gösterelim. Arkadan da gösterelim soketlerini. Önde olan soketler bunlar. Kulaklık, mikrofon vesaire, USB. Bunda USB bir tane daha fazla.
Bunda şöyle güzel bir avantaj da var aslında. Mesela 240 mm'lik bir sıvı soğutma takmak isterseniz buraya rahatlıkla takabilirsiniz. Hani üstten açık olduğu için rahatlıkla takabilirsiniz buraya.
Arkadaki portlara da şöyle bakabilirsiniz. Zaten şu ekran kartının portuydu. Şunlar. Bunlar buranın bize hazır gelen soketler.
Arkadan bayağı bir şey kullanıyor.
Gerçi bu anakartla alakalı yani şu arkadaki.
Aynen, kartla alakalı onlar.
Sadece şu öndeki şeyler kasayla alakalı. Onun dışında disk olarak biz Samsung tercih ettik. Orada Adata tercih ederek biraz daha fiyatı düşürebilirsiniz. Gerçi çok oynamıyor. Adata ile Samsung çok yakın birbirlerine.
Aynen.
Ama HyperX ile ne kullanmıştık bunda RAM olarak?
Adata.
Bakalım hemen.
Bir de şey kullanmıştık. Ne kullanmıştık?
HyperX kullanmıştık.
Yani Kingston'un HyperX modellerini kullanmıştık. Bunda da Adata'nın şeylerini kullanmıştık. XPG RAM'lerini kullanmıştık. Ya, tasarım olarak Kingston'ın RAM'leri daha güzel duruyor tabii ki de. Şuradan gözükmüyor ama şimdi şey olduğu için yansıyor ama. Adata'nınki de kötü değil yani. Tercih edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir yansıma yapıyor ama.
Adata'yı tercih ederlerse çok daha fiyat düşüyor. Onu söyleyelim.
200 lira.
Son kez şurayı gösterelim. Bu arada montaj ve test istiyorum kısmını işaretlemeyi unutmayın ince hesapta. Yoksa kurulmadan gelir. Kendiniz kurmaya uğraşırsınız. Mesela Ütopya'dan topladığınız sistem hazır olarak adamlar kurup test ediyor. İçine de Windows işletim sistemini yüklüyorlar. O şekilde size bir gönderiyorlar. Yani Windows işletim sistemiyle test ediyorlar. Bakın şurada da gösterelim.
Seçeneği seçmek de fayda var, yoksa sıkıntı oluyor.
Şu seçeneği seçmeyi unutmayın. Burada diğer topladığımız sistem bu şekilde. Yalnız ince hesapta topladığımız sistem niye bu kadar yüksek çıkmış? Pardon, Ütopya'da topladığımız sistemin yüksek çıkmasını ben anlayamadım. Çünkü ince hesapla biraz daha geçirmişler her yerde.
Ben tam bilemiyorum şimdi.
O da muhtemelen ekran kartı olarak 580 kullandık ki ondan kaynaklı.
Aynen. Büyük ihtimalle ondandır.
Yoksa burada 570 kullansak şu an bu fiyat 4000 lira falan.
Aynen öyle.
Yani şuradaki ekran kartıyla aynı ekran kartını kullansaydık geri kalan her şey neredeyse aynı.
Aynı fiyata geliyor.
Burada sadece bir de RAM yükseltiyor fiyatı. Bu 4000 liraya falan gelirdi arkadaşlar.
Aynen.
Şu ortadan pimaşa benzer bir şey geçiyor. Onu da gösterelim.
Ortadaki ışığı yapmak için öyle şeyler yapmışlar ama.
Bunlar da kullanılan parçaların kutuları. Hazır toplasalar bile yine kutularını size ulaşıyor.
Ayrı paketi size yolluyorlar yani. Kutular onlar kalmıyor.
Aynen öyle.
Onlar da kalmıyor. Size ayrı bir kutuda yolluyorlar.
İşlemci olarak zaten fiyatı belirleyen parça işlemci ve ekran kartı. Şu parça ve şu iki parça. Eğer arada fark yoksa RX 580'i tercih edebilirsiniz. Onun dışında anakartta bozuk almanıza gerek var mı? Gerek yok bence. SSD olarak Samsung kullanabilirsiniz. Çok fiyat farkı yok. RAM olarak ADATA kullanılabilir. Kasanın içinde güç kaynağınız geliyorsa ona da ekstra paranı vermeye gerek yok.
Aynen.